Vay efendim vay, geçmiş olsun muhterem efendim.
Geçmiş olsun efendim.
Buyurun.
Kim bunlar ya?
Tanımıyorum bey.
Efendim bizleri tanımazsınız. Esasen biz de sizi tanımayız.
Aa, tanışacağız, hatta akraba bile olacağız değil mi bey?
Tabii hanım tabii. <coughs> Efendim. Evvela geçmiş olsun, buyurun.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Çok geçmiş olsun.
Size de teşekkür ederim.
Efendim, şu anda kendimi tanıtmakla bahtiyarım. Ben Deniz Asım kulunuz, Nermin'in babasıyım.
Memnun oldum.
Ben de Nermin'in annesi Müjgan.
Memnun oldum efendim. Memnun oldum, memnun oldum ama ben bu Nermin'i tanımıyorum.
Aa!
<laughs> Nermin benim kızım efendim.
Yani sizin de müstakbel geliniz.
Evet.
Ee? Ya ne diyor bunlar be hanım? Siz hangi gelinden bahsediyorsunuz bey?
Hangisi olacak efendim, sizin gelininizden.
Benim mi?
Evet ya.
Evet, siz kızımızı oğlunuza istemediniz mi?
Ben hiçbir şey istemedim. Kızınızı da istemedim. Çiçeğinizi de istemedim ve sizi de istemiyorum, defolun.
Beyefendi rica ederim kendinize gelin. Biz namuslu insanlarız.
Biz namussuz muyuz ulan?
Aa, yürü bey gidelim, kocaman bir herif ortada soyunmaya başladı. Yürü gidelim, yürü.
Sinirlenme bey, kendini üzme. Sinirlenme. Yapma ne olur.
Ulan Doğan, ulan Doğan!